Bugün bundan açtık az önce. Ee, şu çıktı. Ortadaki çıktı. Ama şunu hiç istemiyorum. Şunu şimdi size göstereceğim.
Göster, göster, göster.
Şimdi bakın böyle.
Aa.
Gözleri hareket ediyor.
Abo, çok güzel.
Çok tatlı, yüzüne bakın, yakından göstereyim.
Şubu şubu, şubu şubu.
Sonra şöyle elleri peluş aslında. Üstünde böyle bir kıyafet var. Buradan sıkabiliyorsunuz. Bu çantamla uyumlu oldu. Çok güzel, çok tatlı. Biz de ikinciyi aldık. Şimdi onu açıyoruz.
Hangisini istediğini göster.
Ha evet, onu göstereyim. Şunu çok istiyorum. Pembe çantam var, ona takacağım. Şu kırmızı çok güzel. Bunu istemiyorum. Bunu çok istiyorum. Mavi de çok güzel. Şunu hiç istemiyorum. Hiç çarpı. Hiç istemiyorum. Bu zaten bize var. Bir de secret var ama secret bize çıkmadı. Açıyorum.
Bakalım ne çıkacak.
Ay şuradan açma yeri varmış ya. Açamama yeri varmış arkadaşlar. Evet, ilk başta size göstereyim.
Şeye göster, kameraya göster. Bakma. Ben de bakayım.
Açıyorum. Aa, kırmızı olan çıktı şu. Baksana.
Bu çıktı. Şu. Çok güzel çıktı.
Arkadaşlar yüzüne bakın.
Ben seçmiştim bunu.
Çok güzel. Gözlerine falan bakın. Gözleri yine hareket ediyor. Oha. <laughs> Çok beğendim. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Bu istersen beğendin mi?
Çok beğendim.
Bakın. Çok tatlı. Bu da ikincisi.
Kardeş. Kardeşler.
Çok güzel. Bakın. Beğenirseniz serinin devamı gelecek.